Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz ise hava sıcaklığı adlı çalışmamız olacak. Şimdi sözcük kütüphanemizi ekleyerek başlayalım. Bir alt satıra geçip integers main'imizi yazalım. Integers bir değişken tanımlamada kullanıyorduk. Main ise bir ana fonksiyondu. Ve süslü parantezimizi açarak kodumuzu yazmaya başlayalım. İlk önce integers ile bir sıcaklık değişkeni tanımlayalım. Ve printf ekrana yazdırma komutuyla bizden hava sıcaklığını girmesini isteyelim. Sizden hava sıcaklığını giriniz. Evet, yazdık ve nokta virgüle sonlandırıp bir alt satıra geçtik. Daha sonra scanf komutunu kullanalım. Scanf e, girilen değeri değişkene okumasını sağlıyordu. Tırnağımızı açtık ve yüzde d'mizi yazdık. Bu sayının tipini belirliyordu. Virgülümüzü koyduk ve e, kuyruklu sekiz V anlamına geliyor. Onu kullandık. Ve sıcaklık olarak yazdık ve virgül de bu iki değişkeni tek bir değişkene indirmesini sağlıyordu. Ve bir alt satıra geçti. Pardon, burada nokta virgül kullanmayı unutmuşum. Daha sonra if ile devam edelim. If eğer anlamına geliyordu. Eğer sıcaklık yirmi dereceden düşük ve yirmi derece ise biz ekrana ısıtıcı çalıştırıldı yazısını yazdıracağız. Nokta virgül koyalım. Bir alt satıra geçelim. Else if yazalım. Else if de bundan ayrıyetten anlamına geliyor. Yani if çalışmazsa else if çalışacak. Else if sıcaklık yirmi beş derece eşit ve yirmi beş dereceden yüksek olursa ekrana soğutucu çalıştırıcı soğutucu çalıştırıldı yazısını verecek. Printf nokta virgül koyup bir alt satıra geçiyoruz. Daha sonra else if parantezimizi açtık. Daha sonra sıcaklığın yirmi bir ila yirmi dört derece arasında olduğu durumları var.
Bunlar da e, derece olarak yazdığım, yazdığımız zaman ekrana ortam sıcaklığı mütadil yazısını vermesini isteyeceğiz. Ve nokta virgül kullanarak bitiriyoruz. Şimdi e, biraz baştan ne yaptığımızı anlatalım. E, sözlük kütüphanemizi yazdık başta include stdio nokta h. Daha sonra integers e, değişken tanımlama ile bir main fonksiyonunu yazdık. Main fonksiyonu bir ana fonksiyondu. Daha sonra süslü parantezimizi açarak integers ile sıcaklık değişkenini tanımladık. Daha sonra e, ekrana bize hava sıcaklığını girin diye bir yazı gönderecek. Biz o gelen yazıya sıcaklık değerini yazacağız, ortamın sıcaklığını. Daha sonra scanf komutu ile e, bu değişkeni, e, bu değeri değişkene okumasını sağlıyordu. Daha sonra orada kullandığımız yüzde de bize ondalık sayı biçimini ifade ediyordu. E, kuyruklu sekiz end v anlamına geliyordu. Ve oradaki virgül ise iki tane değişkeni bir değişkene indirmesinde e, bize yardımcı oluyordu. If ise eğer anlamına geliyordu. Eğer sıcaklık yirmi dereceden düşük ise ısıtıcının çalıştırdığını bize ekrana yazdıracak. Else if bundan ayrıyetten anlamına gelir. Eğer sıcaklık yirmi beş ve yirmi beş dereceden büyükse soğutucunun çalıştırıldığını bize söyleyecek ekranda. Daha sonra else if ile yeniden sıcaklığın yirmi bir ve yirmi dört derecede içinde olmak üzere o aralıkta olursa ortam sıcaklığının mütadil olduğunu söyleyecek bize. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Evet, şimdi bizden hava sıcaklığını istiyor. yirmi dereceye yazdık ve enterladık. Bizden ısıtıcının çalıştırıldığını söyledi. Çalıştıralım. on sekiz derece girelim. Ve ısıtıcının çalıştırıldığını söyledi. Çalıştıralım. Ortam sıcaklığı mütadil dedi yirmi bir derece. yirmi beş dereceye girelim. Soğutucu çalıştırıcı dedi. yirmi yedi derece soğutucu çalıştırıldı. Ve son olarak da yirmi dört derece ile yazalım ve sonlandıralım. Ortam sıcaklığı mütadil dedi. Bu kodumuz da burada bittiğine göre diğer videolara geçelim.